Evet arkadaşlar. Fasulyeci teyze geldi. Fasulyelerimi topladım. Şimdi tartmaya gidiyoruz. Anam yoruldum. Güneş çıkmaya başladı. Yaktı beni. Yaktı beni. Tezgah, erik, patates, pırasa mırasa işte ne varsa. Anam. Köpekler gezmeye çıkmış. Kocaman kocaman. Takılın peşine Aysel'in. Geliyorum. Şimdi de patates toplayacağım. Bakalım. İlk defa patates toplayacağım. Keşke arabayla gelseydim. Nasıl taşıyacağım onu? Arabayı sonra get. He he, sonra alırım. Patates toplayacağız. Göstereyim size. Burası lan. Buradan netesini toplayacağım böyle. Bakalım ne kadar çıkacak. Burası beş metreymiş.